Ekranların açık ara en iyi tarihi dizisi konumunda olan Mehmet Fetihler Sultanı'nda her yeni bölümde heyecan giderek artıyor. Biz de bu videomuzda Sultan ikinci. Murad'ın en yakın adamı olan ancak başlangıçtan itibaren İstanbul fethine karşı çıkan Çandarlı Halil Paşa'nın gerçek niyetinin ne olabileceğini ele alalım. Öncelikle Çandarlı Halil Paşa konusuna gelmeden önce, Çandarlı ailesinin Osmanlı'nın kuruluşunda ve devlet teşkilatının oluşturulmasındaki öneminden bahsetmek gerekir. Gerçekten de Çandarlılar, Osmanlı'ya beş vezir-i azam ile sayısız alim ve devlet adamı yetiştirmiş son derece köklü bir ailedir. Orhan Bey döneminden başlayarak Osmanlı Devleti'nin kurulup örgütlenmesinde Çandarlı ailesinin rolü oldukça önemlidir. Bu anlamda ailenin ilk reisi olan Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın, orduda yaya ve müsellem birliklerinin oluşturulmasında ve Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasında etkisi büyüktür. Yine Osmanlı'nın adalet ve devlet sisteminin oluşturulmasında da bu ailenin üyeleri hayati roller oynamışlardır. Çandarlı ailesi hakkında daha ayrıntılı bilgiye, ekranın sağ üst köşesinde çıkan karttan ya da açıklamalar kısmına koyduğumuz video linkinden ulaşabilirsiniz. İşte bu kadar köklü ve önemli bir aileden gelen ve ikinci. Murat döneminde Osmanlı Devleti için canla başla çalışan Çandarlı Halil Paşa Bizans'la anlaşmış ve rüşvet almış mıdır, yoksa devletini düşündüğü için mi İstanbul'un fethine karşı çıkmıştır? Bu konuyu daha iyi kavrayabilmek için dönemin koşullarına daha yakından bakmak gerekir. İkinci Murat devrinde Osmanlılar kendileri için çok önemli olan iki büyük savunma savaşı yaşamışlardır. Bu savaşlar Varna ve ikinci Kosova muharebeleridir. Bu iki savaşta Osmanlı'ya karşı Macarlar öncülüğünde toplanan birleşik ordular önemli tehditler oluşturmuşlar ancak neticede bu iki savaşı da Osmanlı Devleti kazanmayı başarmıştır. Bu açıdan bu iki savaşa ve Hristiyan birliğine şahit olan Çandarlı Halil Paşa'nın, bir İstanbul kuşatması karşısında yeni ve daha güçlü bir Haçlı birliğinin kurulması endişesini göz ardı etmemek gerekir. Yine bir başka hususta oldukça deneyimli ve tecrübeli bir devlet adamı olan Çandarlı Halil Paşa, daha önceki İstanbul kuşatmalarından haberdardır ve ikinci Murat devrinde yaşanan İstanbul kuşatmasını ise bizzat yaşamış ve bunlardan netice alınamadığını görmüştür. Bu iki önemli açıdan bakıldığında Çandarlı Halil Paşa'nın İstanbul fethinin zamanının gelmediği, kuşatma için erken olduğu düşüncesi kendisi açısından anlaşılabilir. Elbette ki Çandarlı Halil Paşa'nın bu düşüncelerinde haklı olmadığı, yaşanan fetih ve Sultan Mehmet Han'ın büyük başarısı ile sonradan ortaya çıkmıştır. Fakat bizce ve Osmanlı tarihçilerinin ekserisinin düşüncesine göre, bütün bunlar Çandarlı Halil Paşa'nın Bizans ile anlaşma içinde olduğunu ya da onlardan rüşvet aldığı iddialarının doğruluğunu göstermez. Kaldı ki Çandarlı ailesi, Osmanlı'da hanedandan sonra en güçlü aile konumundadır. Zenginlik ve güç bakımından adeta zirvede olan Çandarlı Halil Paşa'nın bu şekilde Bizans'tan rüşvet alması gerçekçi bir düşüncede değildir. Yine Osmanlı'nın kurucu ailelerinden biri olan Çandarlıların, devleti sahiplenen bir aile olduğunu ve bu açıdan kasıtlı olarak devletin zararına hareket etmeyeceklerini de gözden uzak tutmamak gerekir.
Ancak tüm bunlara karşın, duruma Fatih Sultan Mehmet Han açısından bakacak olursak, Sultan Mehmet Han'ın ilk saltanatında Çandarlı Halil Paşa, Murat Han'ın tekrar başa geçmesi için çok uğraşmış ve Sultan Mehmet'in tahttan inmesinde son derece etkili olmuştur. Yine babasının ölümünün ardından Fatih'in ikinci kez tahtta oturmasından sonra, Çandarlı bu kez de Fatih'in ütopyası olan İstanbul kuşatmasına karşı çıkmıştır. Büyük ideallerin peşinde olan, Osmanlı'yı devletten bir cihan imparatorluğuna taşıma niyetinde, son derece cesur ve atik bir padişah olan Fatih Sultan Mehmet Han için, tedbirle ve teenniyle hareket etme taraftarı olan Halil Paşa'nın varlığının bir engel teşkil edeceği açıktır. Yine Fatih Sultan Mehmet Han'ın devlet içinde tek ve mutlak güç olmak istediği, bunu devletin devamı ve büyümesi için mutlak bir zorunluluk olarak gördüğü, bu konuda kendisinin önüne çıkabilecek başka bir kimse istemediği de göz önüne alındığında, Çandarlı'nın fetihten sonra idam edilmesinin nedeni de anlaşılabilecektir diye düşünüyoruz. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.